Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye sorarsanız yanlış kutu seçersen ölersin challenge yapıyoruz. Şimdi gel bir buraya Eyüp. Şimdi burada arkadaşlar nasıl desem şurada iki tane kutu var. Mesela ben bu içeceği buraya koydum. İçine tabii koyacağım. Kimse görmeyecek. Mesela Eyüp geldi bunu seçtiyse bunu içecek. Ama ben buraya ceza da koyabilirim.
A few moments later.
Pul mesela bunu yıktık. Bir şey olmaz. Mesela buraya pul biber de koyabilirim, yaprak da koyabilirim, yerden toprak da koyabilirim. Bunları koyacağım. İşte burada içeceklerimiz falan var. Onları koyacağım ve Eyüp doğru kutuyu seçerse o içecek. Ama yanlış kutuyu seçer ise
Ceza.
ceza.
<laughs>
Yanlış kutu seçerse 3 cezadan birini ya toprak dökeceğim kafasına ya sırtına yaprak atacağım ya da pul biberi yiyecek.
Pul biber. Acı toz, acı toz.
Bu bildiğin acı tozu aslında, pul biberi de değil. Pul biberin biraz daha küçültülmüş hali bu. Bu daha acı arkadaşlar.
Aynen.
Ondan dolayı şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi yani şu kutu hangisine ne kutu yani cezamı ne koyacağımızı seçecek kişi belirleyeceğiz.
Evet. İlk önce evet.
Taş kağıt makasla ve 5'ten bitsin 3'te mi?
Belirleyelim.
5'te. 5 5 5 5.
Tamam 5. Taş, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas 1-0.
Taş, kağıt, makas.
Makas 2-0.
Taş, kağıt, makas.
2-1.
Taş, kağıt, makas.
3-1.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
4-1. 5-1.
5-1 yenildim.
5'in biri. Tamam şimdi arkadaşlar bak yemin ediyoruz videoda bakan şerefsizdir desem şimdi şerefsiz diyeceksiniz zaten.
Daha kötüsünü bilin arkadaşlar. Şu an küfür yok videoda.
Yani bakan şeydir. Ben getirmek istemiyorum.
Tamam, gel herkes biliyor zaten. Aynen.
Şimdi sen oraya geç arkaya. Sen şu çam ağacının arkasına geç.
Ben geçiyorum arkadaşlar yerine.
Aynen oraya geçecek şimdi Eyüp. Biz de ne yapacağız diye sorarsanız buradan ben cezalardan veya şeylerden birini alıp şu an kutunun içine koyacağım. Eyüp de seçecek. Arkadaşlar şimdi videonun başlangıcı diye. Şimdi şerefsizlik olmasın diye şöyle. Eyüp
Geleyim mi?
koydum, gel. Herhangi bir kutuya temas etmek veya dokunmak yok. Şöyle elinden uzaktan şöyle sadece şöyle yapabilirsin.
Seçiyorum.
Yani şu şekilde. Hangisini deyip alabilirsin. Hangisini seçersen seç ama seçemezsen ben kullanacağım.
Tamam, seçiyorum. Seçiyorum.
Seç.
Şu.
Hangisi seçti? Sağ seçti.
Bu devrildi.
Kutu devrildi, yapacak bir şey yok.
Boş ceza.
Sağ seçtin değil mi?
Şunu seçmiştim arkadaşlar. Şimdi rüzgar geldi.
Oğlum kutu devrildi.
Şu buradaydı arkadaşlar zaten.
Rüzgardan dolayı kutu devrildi. Aynen.
Burada alayım şöyle.
Kutu da buradaydı ve içine de bunun içine koymuştum içeceği.
Hemen şuraya koymuştum.
Sen hangisini şunu seçtin değil mi?
Ben bunu seçtim aynen. Cezamız.
Şunların üstüne de yük koymamız lazım aslında. Şimdi arkadaşlar ne olacak diye sorarsanız.
Aynen.
Arkadaşlar şunu açar mısın hep benim için?
Ne yapacaksın?
İçeceğim. <laughs>
Aç. Al.
Ay.
Ver bana. Arkadaşlar afiyet olsun alırım Muhammed için. Şu an arkadaşlar dışarıda sıcak olduğu için güneş tabi biraz gitti.
Hava 33 derece arkadaş. Sabah 2 saattir de video sebepte ceza olsun diye içmiyor.
Ben de boğazım kurudu. Sesinden belli zaten, baksana. İyi, hepsini içti. Oo.
Gönderi reklamını yapıyoruz lan. <laughs> Vallahi bak reklamını yapıyoruz zannediyorlar. Arkadaşlar bir sonraki videomuz tripod tanıtımı olacak.
Aynen.
O videoda bilgilenmek isteyen olursa tripod ve kamera ve drone tanıtımı 3 video birden yapacağız. Onlar bilgi videomuz olarak ayarlayacağız.
Uzun sürebilir biraz böyle. Evet.
O yüzden değil, 10-15 dakika falan fazla uzatmayız o videoları.
Hı hı.
Şimdi sıra Eyüp'te. Evet arkadaşlar, hepsini buradan zaten bir şey seçecek. Bunun ikisini kutudan içine koyacak.
Aynen.
Şimdi ben gidiyorum, bakmıyorum. Ama hızlı acele.
Hı.
Oralarda izleyicilerimize göster.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bak ben geçtim yerime.
Tamam sen sus. Arkadaşlar şu an cezamız için ya da ödülümüz için şöyle limonatamız var arkadaşlar. Bunu koyacağım içine. Da şöyle arkasına koyalım. Bakmıyor zaten.
Koydun mu?
Yok koyuyorum şu an. Bir dakika. Arkadaşlar biraz da yaprak koyacağım içine. Evet. Bunu da böyle şöyle arkasına koyalım.
Koydun mu?
Koyacağım bir dur.
Ya arkadaşlar çok yavaş ya.
Tamam gel.
Geliyor.
Evet podyuma çıkıyor. Bakmadın değil mi?
Koydun mu? Vallahi görmedim hiçbir şey. Hiçbir şey bakmadım.
Tamam uzak dur şimdi. Tam orada duracaksın.
Ne koyduğunu şimdi buradan anlayabiliyor musun?
Hı.
Evet, içeceği koymuş.
Evet hangisinde?
En sevdiği. Şimdi sen bana ters köşe yaptın lan.
Uzak dur oğlum, uzak dur.
Oğlum uzak değil, şöyle yapabiliyor. Mesela şöyle mi zaten anlamam ki zaten şöyle yapınca.
He. Tamam.
Ters köşe yaptın sen değil mi?
Bilmiyorum artık bakacaksın.
Ne yaptın lan bana?
Ya hadi daha seç.
Bak taş kağıt makas yapacağım bir kere.
Ha teşekkür ederim kardeş seçeceksin.
Ha yok ondan değil yani, şey yapacağım.
Ben yaptım mı?
O piti piti yapacağım, hangisi çıkarsa tamam mı?
Tamam.
O piti piti.
Seç. Aha yaprak. Gel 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 gel.
Ben de ters köşe yaptı.
Ters köşe arkadaşlar limonata içiyorum. Mehmetciğim açar mısın bunu?
Limonata mı bu?
<laughs> Limonatayı açar mısın?
Hadi sen.
Ver. Aç. Bir açamıyor.
Açasım gelmedi.
At şimdi çek beni.
Alayım kamerayı canım.
İçeyim şöyle sen içtin. Reklam tanıtımı gibi.
<laughs>
Arkadaşlar bayağı güzel limonata.
Benimki su gibiydi lan. O iyi tam hava bu havalık ha. Ha bakmayın arkadaşlar, havada yani güneş olmamasına bakmayın. Güneş bir yarım saat arayla gidip geliyor. Ama hava bayağı bir 32-33 derece. İnanmayan falan olursa da zaten Erzincan hava aynen zaten Erzincan hava durumuna bakarak da anlayabilirsiniz.
Esiyor ama sıcak rüzgar esiyor.
Hava bayağı bir sıcak. Bana diyene bak, kendisi de bitirdi ha. Bitirdi evet, dibine geçti.
<laughs> Şimdi cezada.
Cezalar evet, şu an bir cips kaldı. Cips de aslında bir ceza diyebilir miyiz?
Ya şimdi yaprağı suda dökeceğim.
Aynen. Şimdi yaprak kur mu?
Atıyorum. Attım.
Şimdi yaprağı koyacağız değil mi? Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Evet arkadaşlar, Eyüp'ün
Ben gidiyorum arkadaşlar tekrar çamur arkasına podyum sahnesi gibi gideceğim şimdi. Biraz gelse bir kusura bakmayın ses olabilir.
ünlü erkeği gibi yürü. <laughs>
Yok. Nasıl? Güzel. Tamam bakmıyorum devam et.
Şu an bakmıyor arkadaşlar, zaten büyük bir yemin ettiğim için bakmaması lazım. Ama şöyle bir şey yapalım.
Eyüp'cüğüm hazır, gelebilirsin. Kutunu seç. Artık ne yaparsın, o piti piti karamel sepeti ne yaparsan yaparsın. Yanlış kutuyu seçersen ceza da olabilir, iyi bir şey de olabilir. Videonun başında ne koyacağız onu hala düşünüyorum. Devam. Hangisi seçiyorsun canım? Yarışmacımız Yaşar.
Şu.
Solu mu seçtin, sağ mı?
Şunu.
Sol mu sağ mı?
Sol.
Yanlış seçtin aslanım.
Ne var? Boş.
Yaprak.
Ceza mı yiyeceğim?
Yapamazsan. Ben şey, videodan önce de sana söylemiştim.
Aynen.
Yapraklar iki tane de bile koysam bunların hepsini atacağım demiştim.
Tamam, bizi göster. Başlayabilirsin.
Geliyorum şu anda. Eyüp'cüğüm dön. Alttan üstten mi sokak? Üstten, üstten, üstten.
Tamam.
Alttan sıkınca kolay olur.
Ah. Ah. Bunlar hep su.
Atacaksın.
Arkadaşlar sırtına bakın. Bak damlıyor.
Damlaya damlaya ne olur? Yaprak gölü olur. Çok güzel espri. Devam. Böyle espriler yapmayı da çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi ne kaldı? Bir daha yaprak yapabilirsin. Yaprak biraz da olsa var.
Hı hı.
Bir de pul biber, cips, bir de toprağa katmaya gerek yok. Çünkü toprak kafamızı batırmaya gerek yok.
Aynen.
Pul biber, cips, yaprak kaldı.
Tamam.
Şimdi sıra sende arkadaş Eyüp'te. Şimdi hatta sen al kamerayı.
Alayım.
Sen al. Ben gidiyorum arkadaşlar. Goodbye. Görüşürüz.
Goodbye diye yapmaya yardım edeyim bari.
Kutuyu onu da ya, şey yap. Getir.
Taşımız nerede?
Birine koydum, diğerine nerede? O da şurada.
Tamam, taşımızı da alalım.
Şunu da şöyle koyayım, hangisini koyacaksan kaldır altına koy. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Bakın. Arkadaşlar ben gidiyorum. Goodbye. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizi 150 abone 2 gün içinde yaparsanız size çok güzel bir çekiliş yapacağım. Ne çekiliş? <laughs>
Bir top çekişi olarak arkadaşlar.
Top çekiliş yapalım aynen. Top çekiliş videosu yapacağız.
Aynen. Aynen.
Orijinal top vereceğiz. Değeri 100 lira mı ne? 100 ya da 150 olabilir. Onu size hediye edeceğiz. Şimdi ben saklanıyorum evde.
Gidiyor. Evet, sen git. Git.
Ağaca gidiyorum.
Girme. Evet arkadaşlar.
Ben gideyim, sen hallet.
Cezamızı şöyle ayarlayalım arkadaşlar. Acı tuzumuz var. Aldık. Az bir şey de olsa tabii ki Muhammed'e ters köşe yapmam lazım.
Ev bitince haber var.
Tamam, bakma. Arkadaşlar ters köşe yapacağım. Koyuyorum. Bir dakika koyuyorum. Arkadaşlar cipsimiz de burada var. Cipsimiz de bakmayın. Cips master ama reklam değil. Gelebilirsin kardeşim. Buyurun. Podyuma çıkabilirsin. Çık. Gel. İstanbul fethetmiş gibi diyor arkadaşlar. Çok güzel bir yürüyüş. Evet geldi.
Bakmışım kardeşim, hangisi?
Rüzgar var. Cezamız arkadaşlar şu an kameradan gözüküyor. Çek. Cips. Hadi be. Cips master. <laughs> Kurtardı.
Diğerinde ne vardı?
Hı? Acı biber.
Diğerinde ne var?
Acı toz yani. Biber değil de. Ters köşe yaptım yani.
Yine kaybedeceğim ya arkadaşlar, nasıl şansı var? Bak bak, bir de karşı gözümün önünde yiyor bak. Oğlum ben niyetliyim. Niye yiyorsun gözümün önünde?
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum canım benim. Arkadaşlar güzel bir video oluyor. Sizin için bu kadar emek verdik.
Aynen arkadaşlar, burayı uzatmayalım.
Aynen. Son bir turda yapacağız. Şimdi devam.
Aynen. Şimdi arkadaşlar Eyüp'ün bir şanssızlığı oldu. Ne şanssızlığı diye sorarsanız.
İki ceza olacak arkadaşlar. Yani ikisinde %50 ceza var arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Bir yaprak var.
İkisinde ceza.
Bir acı biber var. Şu anda ne oldu diye sorarsanız iki türlü de ceza görecek. Hayırlısı ama pul biberi seçersen skor 3-1 olur. Yaprağı seçersen 2-2 olur. Videoda beraber bitmiş olur. Bir videomuz da beraber bitmiş olsun.
Aynen doğru. Elini kamerada çek ya, elin gelmez kameraya bak.
Şimdi sen git. Şu an kamera gelmiyor zaten.
Tamam.
Sen şu an git.
Güneş de geldi bu arada.
Aynen, güneş taraftan çıkmaya başladı yine. Şimdi sen saklandın mı? Saklandın. Tamam. Ben koyuyorum şimdi arkadaşlar ki evin haberi yok. Şöyle. Şöyle güzelce ayarladım. Şunu da ayarlayalım. Acaba hangisi hangisinin içinde Eyüp yani düşün. Gelme. Şu an gelebilirsin. İşte geliyor. <laughs>
İstanbul'un yeterli Faslı Mehmet ikinci şah. Evet seçiyorum.
Seç. Evet.
Şu.
Sol mu sağ mı?
Sağ taraf golf yazan şey.
Sağ tarafın diyorsun.
Evet.
Kaldır bakayım, kutuyu kaldır.
A few moments later.
Uh-oh. 3-1 kazanan.
İçin kazanan ben oldum. Şimdi acı biberin böyle tadını, damağını lezzetli bir şekilde. Fazla değil. Birazcık ağzına döksen yeterli. Çünkü acı ağzına mı dökersin ne yaparsın bilmem artık.
Alacağım. Elimle alacağım.
Ama ağzına gelecek bu bildiğin pul biberden daha acı arkadaşım.
Ay.
İçecek falan da videodan sonra belki sana ısmarlarım, belli olmaz. Ama şu an acı gömüyorsun. Biraz daha almanı istiyorum. Çok az oldu.
Oh, bu ne lan?
Biraz daha alacağım. Ben acı olduğunu bildiğim halde aldırttım onu sana. <laughs> Bu ne bileyim arkadaşlar, şu toz biberler var ya, pul benim daha acı şekilde ve daha küçükmüş.
Daha fazla yeter kanka, valla çok acı.
Tam bir tane elini parmağını batır ha. Yala. Yala deyince biraz kötü. Sen onu al ve bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar. Evet böyle şu anda. Videoyu bitiriyor musun sen yoksa ben mi bitiriş yapayım?
Bitirişi yap.
Evet arkadaşlar, bitiriş yapıyor musun?
Ya ben işte. Yap kanka sen yap.
Ha, ben yapıyorum şimdi.
Şu arkadaşlar kamerayı ters çevirdim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.